Herkese merhaba. Bugün size 6 Ekim'de gerçekleşecek terazi yeni ayını anlatmaya çalışacağım. Biraz değişik bir yeni ay. Daha önceki videoda ve yazılarımda bu Merkür Retrosu'nun diğerlerine pek benzemediğini ve daha içsel dönüşümü anlatan bir retro olduğundan bahsetmiştim. Şu anda bir terazi burgusu var gökyüzünde, bir stelyum var terazide. Dolayısıyla ilk önce teraziyi biraz anlamak gerekiyor. Terazi normalde 7. evin sahibi ve yöneticisi Venüs. Dolayısıyla ikili ilişkileri anlatan ve çok sosyal, dışa dönük bir burç terazi ve karşı tarafa dönük, yani karşıdaki kişilerle uyumlu olmak, ortak hareket edebilmek, o diplomasi, o orta yolu bulmak ve bunu yaparken de evet çok canlı, çok dışa dönük, çok sevecen ama işte bu dengeleri korumak için sürekli karşı tarafın düşüncesini önemseyen, ona göre hareket eden ve hani böyle nabza göre şerbet veren dediğimiz bir tavır aslında terazi. Dolayısıyla herkesi aynı anda işte idare etmeye çalışmak, kimse üzülmesin, kimse kırılmasın diye işte bunu yaparken bakın gölge yön olarak kendimizden, kendi kimlik ve kişiliğimizden çok fazla ödün verebileceğimizi aslında gösteriyor. Neden böyle düşünüyoruz? Çünkü Güneş terazide zararlı durumda şu anda. Yani terazide hiç rahat değil, zararlı çalışıyor. Bu da demek oluyor ki terazinin gölge yönlerini çalıştırıyoruz. Güneş bizim kimliğimizdir, kişiliğimizdir. Dolayısıyla şu anda terazide bakın işte o terazinin kefelerinde bir tartma yapıyoruz. Yani biz ne kadar taviz veriyoruz, biz ikili ilişkilerimizde kişiliğimizi, kimliğimizi ne kadar gösterebiliyoruz? Sürekli herkesi idare etmeye çalışmak. Peki bizi kim idare ediyor? Ya da işte hayır diyebiliyor muyuz yeri geldiğinde, yoksa hep karşı tarafa dönüp mü davranıyoruz? Bu bizim hayatımızı ne şekilde etkiliyor? Bakın bütün bunları tartıyoruz ve geçmişte çok iç içe bir dönemdeyiz. Öyle bir yeni ay.
Bir kere teraziyi biraz anlattıktan sonra yeni ayın derecelerine bakalım. İşte 6 Ekim Çarşamba günü öğle saatlerinde gerçekleşecek bu yeni ay ve 13 derecede gerçekleşiyor. Yükselende anın haritasında Oğlak. Şimdi yeni ayın derecesine baktığımız zaman 13 görüyoruz. 13 tabii ki mitolojik ya da tarihi ya da inanışlar açısından çok değişik bir sayı, yani farklı anlamlar yüklenmiş bir sayı. Ama numerolojik olarak baktığımızda enteresan bir şekilde tabii ki yeni ayın ruhuyla uyuyor ve tam olarak anlatıyor aslında. Bir kere 1 ve 3 sayılarından meydana gelmesi bir müthiş bir yeni adımlar, yeni başlangıçlar, bakın bunları temsil ediyor. 3 ise müthiş bir işte o emek sarf etmek ve bunun karşılığının alınması aslında, yani o bütün tutku ve motivasyonumuzun arttığını ifade ediyor. Yani bir an önce harekete geçmek istediğimizi gösteriyor. İkisinin birleşimi 13 olarak baktığımızda bir kere karmik bir sayı ve işte yine bakın emeği, sabrı ve bunun sonucunda eski olan her şeyin biteceğini bakın gösteren, adeta ilan eden bir sayı 13 sayısı. Bu çok çok önemli. Yani eski geçmiş bakın bütün bu ikili ilişkilerimizde yaşadığımız sorunlar, problemler, bizim kendi tavırlarımızdaki yanlışlar, düşüncelerimizdeki yanlışlar ve bunun sonucunda yaşadığımız bütün o kötü tecrübeler vesaire, bütün bunların bittiğini, aslında biteceğini ilan eden çok manidar bir sayı. Onun dışında bakın farkındalık da ifade ediyor. Yani manevi bir farkındalık ve kötü olan huylarımızı, düşüncelerimizi ya da o tavır yanlışlıklarımızı dönüştürebileceğimizi ifade ediyor ki müthiş büyük dönüşüm gezegeni Plüto aynı gün ileri hareketle başlıyor. Bu da ilginç. Yani büyük dönüşümler yapabileceğimiz, kendimizi de bakın dönüştürebileceğimiz bir yeni ayı işaret ediyor. Ve yeni ayın yükseleni Oğlak. O da ilginç çünkü uzun zamandır ben Geçmiş gökyüzü hareketlerini de düşündüğüm zaman özellikle son 3-4 yılımızı bizi böyle canımızdan bezdiren işte sıkıntılar, engeller, krizler yaşatmış konuların artık işte o geçmiş konuların da hesaplaşmasını yaptığımızı ve bunların sonucunda çok kalıcı kararlar, başlangıçlar yapacağımızı gösteriyor ve bir hak ediş, bakın 8 sayısı da karma ile alakalı ve oğlak sayısı diyebiliriz. Çok çalışmak, emek, sabır, dirayet göstermek bunları ifade ediyor. Dolayısıyla burada işte geçmişten beri bizi işte sıkan, bunaltan o sıkıntıları, konuları aslında işaret ediyor ve ben şu anda hepimizin onlarla aslında muhasebe yaptığımızı düşünüyorum ve onun dışında Oğlak yöneticisi Satürn, bir de Jüpiter bakın yeni aya çok güzel destekler veriyor. Dolayısıyla müthiş bir karma ve hak ediş, bakın ilahi adalet hem 8 hem 13 sayısı ilahi adaletin işlediğini gösteriyor. İkisi de adaletle, eşitlik ve hakla alakalı iki sayıda ve Satürn ve Jüpiter'in de bu yeni aya verdiği o müthiş desteği düşündüğümüzde bir de birazdan anlatacağım Şiron olayı var. Dolayısıyla kesinlikle müthiş bir hak ediş, müthiş bir işte sabrın sonu selamettir dönemine gireceğimizi söyleyebilirim. Bir kere burada yeni başlangıçlar için 20 Ekim'den önce hareket etmememiz gerektiğini tekrar altını çizelim. Onun dışında zaten zamanı gelmiş, bakın orada işaret edilmiş, çok emek sarf edilmiş, beklenilmiş, sabredilmiş konuların zaten istesek de istemesek de bir şekilde tamamlanacağını, yani o hak edişleri zaten alacağımızı gösteriyor. Onun dışında başlangıçlar yapmak, yeni kararlar almak için 20 Ekim ve sonrasını beklemek iyi olacaktır. Çünkü yeni aydan sonra önce Satürn, sonra Jüpiter ileri hareketine başlayacak ve işte hepimiz uzun zamandır bekliyoruz bu belirsizlik, kararsızlık içinde. Dolayısıyla bakın zaten bu yeni aydan sonra her şey hızlanacak, daha görünür, daha belirgin bir hale gelecek. O yüzden hiç acele etmemenizi tavsiye ediyorum.
Yani uzun zamandır üzerinde çalıştığınız ya da düşündüğünüz bir konu bile olsa bu dönemi bakın eksik tamamlamak, orada tartmak için kullanmak gerekiyor. Onun dışında zaten büyük hak edişlerimizi müthiş bir kadersel etkiyle alacağımızı söyleyebilirim. O yüzden hiçbir şey için acele etmeyelim lütfen, özellikle 20 Ekim'e kadar onu tekrar belirteyim. Çünkü müthiş bir böyle çabalamak, emek vermek vurgusu yapılmış. Ve bakın terazinin yöneticisi Venüs de Akrep'te, dolayısıyla bu yeni ayın parayla da çok alakası var. Yani sadece işte ikili ilişkilerden bahsetmiyoruz. Bakın bunun içinde işimiz var, paramız var, borçlarımız var, alacaklarımız var. Dolayısıyla bütün bunları da kapsayan müthiş bir hak ediş döneminden bahsediyoruz ve dediğim gibi emek ve sabır vurgusu çok çok fazla yapılmış. Onun dışında Mars'ın bir yeni ay, yani Mars kavuşumunda bir yeni ay ve bu da demek oluyor ki orada Mars'ın işte terazideki o sabrı artık son sınırlarda ve dışarıya bir şekilde yansıtmak istiyor. Yani çok uzun zamandır orta yolu bulmaya çalışıyor. Bütün o sabırsızlığıyla yine de elinden geleni yapıyor. İkili ilişkilerde orta yolu bulmak için çabalıyor ama bakın karşısında, tam karşısında Şiron olacak. Bu çok çok önemli. Eski yaralarımızı işaret ediyor. Bakın yine eski konular, eski konuların tekrar gündeme gelmesi durumu var. Ve Uranüs de orada. Dolayısıyla bakın hepimizde çok hızlı, ani, beklenmedik işte o kadersel kırılmalar olabileceğini işaret ediyor. Bütün ikili ilişkilerde aileyle olan ilişkilerimiz, işte ebeveynlerle olan ilişkilerimiz, işte işverenimiz, sevgilimiz, eşimiz, çocuklarımız, kardeşlerimiz, dostlarımız, bakın bütün bu ikili ilişkilerimizde artık sayıyı da hatırlayın, tamamen bittiğini ve yeni bir şeylerin başlayacağını gösteriyor. Dolayısıyla bu bitişler kolay olmayabilir. Yani üzüntülü de olabilir. Çünkü bir şeylerden kopmak, geride bırakmak herkes için çok zor. Bir de Mars işin içinde olduğu zaman bakın Şiron ve Mars orada hani diğer taraftan baktığımızda işte kazalar, rahatsızlıklar, vesaire yaralanmalar gibi durumları da gösteriyor. Yani bazı bitişler acılı olabilir. Bu önemli. Ama bazılarımız da müthiş bir dediğim gibi hak ediş yaşayacaklar. Çünkü bakın Şiron ve Mars çok hızlı bir şekilde eski yaraların şifa olması da söz konusu. Yani çok uzun zamandır bizi rahatsız eden, işte sorunlar çıkartan birçok yaramızı da yine bu beklenmedik ani kadersel kırılmalarla oraları şifalandırabileceğimizi de gösteriyor. Hatırlarsanız daha önce yazılarımda bahsetmiştim. Şimdi şifa ve sağlık çok farklı. Şifa dilediğimiz zaman işin içinde her şey olabiliyor. Dolayısıyla bu yeni ayda öyle bir yeni ay. Yani neyin bize şifa olacağını şu anda bilemiyor olabiliriz. Ama bu yılın sonuna kadar neyin bize şifa olduğunu daha iyi anlayacağız. Yani şifanın içinde bitişler, ayrılıklar, geride bırakmalar da olabilir. Yani bize ne iyi gelecekse, bizim yaramızı ne şifalandıracaksa şu anda içinde bulunduğumuz durum içinde bunu fark etmiyor olabiliriz. Ama çok müthiş bir ilahi adalet işliyor şu anda. Özellikle yıl sonuna kadar bunun işlediğini göreceğiz. Dolayısıyla işte bize ne şifa olmuş, ne olmamış bunu bu yılın sonunda kesin olarak zaten anlayacağız. Dolayısıyla bitişlere, geride bırakmalara, son verişlere üzülmememiz gerekiyor. Onu söyleyeyim. Yani küçük bir örnek vereyim. Belki iş değiştireceğiz, belki işten çıkacağız vesaire. Ama bütün bunların bakın o Merkür terazide ve tartıyor zaten. Yani uzun zamandır muhtemelen bizi rahatsız eden bir şey vardır. Eğer işi bırakıyorsak ya da işten çıkıyorsak zaten sorun orasıdır. Bir şekilde kendi kimliğimizi, kişiliğimizi ya da yapmak istediklerimizi hitap etmiyordur o iş. Ve çok uzun zamandır da zaten sorunlu, problemli gidiyordur, ite kakı gidiyordur. Ya korkularımızdan ya mecburiyetimizden devam ediyoruzdur muhtemelen. Dolayısıyla bakın çok daha iyi bir şeyin olacağını gösteriyor burada. O yüzden üzülmememiz gerekiyor. Yani bu yeni ay ve bu işte kış dönemi, sonbahar ve kışa doğru bakın yaprak dökümü demiştim. Dolayısıyla hayatımızda vadesiz olan her şeyin gideceğini, biteceğini bir kere görmemiz gerekiyor. Onun dışında şifalanacağımızı da kesin olarak söyleyebilirim. Yani Yalan varsa, kendimizi kandırıyorsak bunun artık nihayete ermesi veya işte çok fazla ödün veriyorsak insan ilişkilerinde bunun artık sona ermesi ya da işte çok bize sıkıntı veren konuların özellikle son 3-4 yıldır canımızdan <laughs> bezdiren konuların işte yeterince emek sarf ettiysek müthiş hak edişlerini alacağımız bir dönem ve bu yeni aydan sonra her şey çok çok daha hızlanacak. Onun dışında toplumsal olarak baktığımızda yine muhalefet, işte yönetim vesaire, bütün bunlarla ilgili yine çok hızlı ani gelişmeler olabileceğini gösteriyor. Fakat işte orada Mars, Şiron karşıtlığı ve diğer gezegenleri düşündüğümüzde maalesef işte terör olayları ya da patlama, yangın, kaza vesaire gibi haberlerin, yani böyle tatsız haberlerin de olabileceğini düşünebiliriz. Onun dışında bakın Merkür bir tutulma yaşamıştı. <laughs> 12. evdeydi o zaman. Dolayısıyla bakın ifşalar, çünkü çok biriktirdi Mars demiştim. Merkür de şu anda birbirlerine destek veriyorlar bakın. Dolayısıyla bir takım şeylerin ortaya çıkması vesaire ya da toplumsal bazı işte sektörlerde gerginlikler. Çünkü bakın yargıyı temsil eden bir yeni ay bu. Dolayısıyla mahkemeler, yargı, adalet, işte haksızlık yapıldığını düşündüğünde bazı kesimlerin itiraz etmesi, tepki göstermesi ya da kamu vicdanını zedeleyecek bir takım hukuksal kararların çıkması ya da yeni kanun ve düzenlemelerin işte biraz memnuniyetsizlik yaratması. Dolayısıyla oradaki Mars bakın her an tepki vermeye hazır olduğunu gösteriyor. O yüzden toplumsal konuların da bu ay, bu yeni ay sonrasında müthiş hız alacağını, hızlanacağını söyleyebilirim. Yani daha zorlu bir Kasım'ın o ilk böyle ipuçları, ilk ortaya çıkışları bu Ekim ayında yeni aydan sonra hızlanacaktır. Özellikle yine Jüpiter ve Satürn ileri hareketine başladığı zaman toplumsal konularda da müthiş bir hızlanma yaşayacağımızı, biraz sert etkiler, etkileşimler, olaylar, gündemler olacağını söyleyebiliriz. Bunun sonrasında başka videolarda da anlatırız. Ben şimdi burçlardan bahsedeceğim. Burçları da ayrı çekelim. Bu şekilde genel olarak işte hepimizin hayatını değiştirecek bir yeni ay diyebiliriz. Geçmişin tortusunu şu anda kafamızda onun muhasebesini yapıyoruz ve bu yeni ayla birlikte hepsini temizleyeceğimizi söyleyebilirim. Ama bakın temizlik belki bizim istediğimiz şekilde olmayabilir. Belki bizim beklediğimiz yöntemlerle olmayabilir. Ama yıl sonunda Jüpiter balığa geçecek. O yüzden unutmayalım, yani ne olacaksa olsun hepimizin hayrına ve aslında iyiliğimize olduğunu hissetmemiz en azından gerekiyor. Zaten bu yeni ayda da bunun vurgusu yapılmış, şifalanmak. İnşallah hepimiz çok güzel şekilde şifalanırız. Görüşmek üzere.